Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içli mantı yapacağım. İçli mantımızın hamurunu yapmakla başlamak istiyorum. iki su bardağı unumuzu ilave edelim. Evet, iki bardak unumuzu koyduk. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Güzel unumu karıştırmak istiyorum. Tuzunu, unumu şöyle. Evet, ortasını açarak hamurumuzun yapılışına başlayalım. iki su bardağı un koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. bir adet yumurta. yüz elli milim su koydum. Eğer suyumuz eksik olursa ilave edince o aşamada söyleyeceğim. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi güzel dinlenmeye bırakalım. Bu arada da e, mantımızın içini hazırlayalım. elli gram kıyma koydum. Mantımızın içini hazırlayalım. Bir adet kuru soğan böyle küçük küçük doğradım. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle altı dal kadardan maydanoz doğradım. Şimdi mantımızın içini güzel elimizle yoğuralım. Şimdi tahtamızı un alarak mantımızın hamurunu açalım.
Yine hamurumu bir beş dakika dinlenmeye bırakıyorum ki daha kolay açılsın. Mantımızın sosunu hazırlıyoruz. Yoğurdumuzu bir kaseye alalım. Miktarı tamamen size kalmış. Biz bol yoğurtlu seviyoruz. iki diş sarımsak, yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyoruz sosumuza. Burada tereyağımız var. Tereyağımız erince biz mantılarımızı hazırlayalım. Şimdi mantımın suyunu bir kişilik haşlayacağım. bir litre su koydum. Suyum gördüğünüz gibi kaynıyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da yağ ilave ediyoruz. Suyumuzun altını biraz kıstık. Mantılarımızı güzel atalım.
Mantılarımız suyun üzerine çıktı. Bahsettiğim e, püf noktası bu aşamada bir çay bardağı soğuk su koyuyoruz ve mantıların tekrar kaynamasını bekliyoruz. Bunu uygulamamın nedeni içindeki etin iyi pişmesi gerekiyor. Soğuk su uygulamasını bu aşamada iki kez uyguluyorum. Şimdi kaynama başladığı zaman biraz kaynattıktan sonra tekrar bir çay bardağı soğuk su ilave ederek mantılarımı kaynamaya devam ediyorum. İkinci kez yaptıktan sonra mantılarımız hazır olmuş oluyor. Mantılarımız pişti. Şimdi mantılarımızı güzel çıkaralım. Evet, mantılarımızı kasemize aldık. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurdumuzu koyarak servisimizi hazırlıyoruz. Üzerine baharatlı tereyağımızı da gezdirerek mantımızın son halini.